Dostlar ırmak gibidir. Kiminin suyu az, kiminin çok. Kiminde elleriniz ıslanır yalnızca. Kiminde ruhunuz yıkanır boydan boya. İnsanlar vardır. Üstü nilüferlerle kaplı, bulanık bir göl gibi. Ne kadar uğraşsanız görünmez gibi. Uzaktan görünüşü çekici, aldatıcı içine daldığınızda ne kadar yanıltıcı. Ne zaman ne geleceğini bilemezsiniz. Sokulmaktan korkarsınız, güvenemezsiniz. İnsanlar vardır, derin bir okyanus. İlk anda ürkütür, korkutur sizi. Derinliklerinde saklıdır gizi. Daldıkça anlarsınız, daldıkça tanırsınız. Yanında kendinizi içi boş sanırsınız. İnsanlar vardır. Coşkun bir akarsu yaklaşmaya gelmez, alır, sürükler. Tutunacak yer göstermez beyaz köpükler. Ne zaman, nerede bırakacağı belli olmaz. Bu tip insanda bir ömür dolmaz. İnsanlar vardır, sakin akan bir dere. İnsanı rahatlatır, huzur verir gönüllere. Yanında olmak, başlı başına bir mutluluk. Sesinde, görüntüsünde tatlı bir durgunluk. insanlar vardır Berrak, pırıl pırıl bir deniz Boşa gitmez ne kadar güvenseniz Dibini görürsünüz her şey meydanda Korkmadan dalarsınız sizi Sarar bir anda İçi dışı birdir çekinme ondan Her sözü içtendir Her davranışı candan İnsanlar vardır çeşit çeşit, tip tip. Her biri başka bir karaktere sahip. Görmeli, incelemeli, doğruyu bulmalı. Her şeyden önemlisi insan. Önce insan olmalı.